Gel oğlum. Aferin. Gel. Erdem. Hayır. Hayır. Oradan değil. Gel. Düzelt yolu. Sağa çek. Bu tarafa. Hayır, kır. Direksiyonu kır. Heh. Gel. Gel oğlum. Erdem. Erdem. Erduşi. Şşt. Erdem. Gel. Erdem. Oğlum nasılsın? Buradan kendini izlersin artık, tamam? He, seni YouTube'a atacağım. Dön. Gel.
Kadın dedi.
Gel. Aferin benim oğluşuma. Bak. İkimiz takım olduk, görüyor musun? Aynı renk giydik. Annen kıskansın, çatlasın annesi. He, annesi kıskansın. Hayır. Gel. Bak Erduş. Erdem. Oğlum.